Yerleştirdim. Adamı izleyebileceğiz.
İyi. Süpersin.
Komiserim bir terslik var.
Biriciyi buldu.
Allah kahretsin.
Yusuf fark etti.
Bin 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 bin.
Şansa bak ya.
Bas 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 bas.
Şansa bak.
Komiserim çabuk.
Kaçamaz, merak etme. Gözden kaçırmıyorsunuz değil mi?
Önümüzde, tamam.
Arda dikkatli, gözden kaçırma.
Tamam abla, tamam.
Aç yolu, aç, aç!
Ya çekilsene. Polis, polis. Çekil be. Geri git, geri git, geri git.
Bulabilecek miyiz? Ne tarafa gitti şimdi?
Bekle, bekle. Heh. Ezgi. Arkamda kalıyorsun. Sakın saçma sapan bir şey yapma, tamam? Hadi.
Tamam anlaşıldı. Temiz.
Buradan gel, gel. Şş. Gel, gel, gel. Gel.
Kıpırdama sıkarım kafanı.
Yusuf yapma.
Komiserim tamam ben iyiyim.
Sakin ol Ezgi, sakin ol.
At silahını. O gün orada da siz vardınız değil mi? Bir ayrılamadınız lan peşimden. At silahını.
Bırak kızı. Teslim ol, yoksa çok kötü olacak Yusuf.
Sen bana laf anlatacak durumda mısın lan? At silahını.
Ne yaptınız Ceren'e? Nerede kız?
Kes.
Ezgi sakin.
Kıydınız mı ona? Cesedini ne yaptınız?
Lan sus.
Ailesi perişan. Herkes onu arıyor. Bahri de sen de insan değilsiniz. Söyle ne yaptınız kıza?
Vallahi sıkacağım. Kesme.
Sakin. Sakin dedim.
Sizin gücünüz ancak kadınlara çocuklara yetiyor zaten değil mi?
Ezgi yaklaşma. Dur! Dur! Ezgi dur! Ezgi bekle bekle.
Bahri nerede? Bahri nerede? Kız nerede? Konuş! Konuş diyorum. Neredeler?
Taş ocağı soğanlık.
Ezgi dur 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 dur.
Ezgi gel gel gel.
Gel lan buraya. Gel.
İyi misin? İyiyim iyiyim.
Hakan nerede? Ne oldu burada?
Ne yapıyorsun kızım sen? Uçulur mu öyle ikinci kattan?
Soğanlıktaki taş ocağı.
Kalk.
Bahri de kız da orada.
Yürü yürü yürü.